Bu hizmetle ilgili adam diyor benim işim var, aşım var, evim var, her şeyim olabilir. Ama Allah'ın dinine ayıracak bir zamanın olması lazım. La tulhikum envalukum ve la evladukum an zikrillah diyor. Eğer mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'tan alıkoyuyorsa hiçbir kıymeti yok. Adamın birisi babası vasiyet etti, dedi ki oğlum nerede iş yeri açarsan aç oranın en zengini kendine ortak et. Adam diyor vefat etti, oğlan dedi bir yerde bir temizlik şirketi üzerine bir yer açtı. Şimdi buranın en zengini kim, kimi ortak edecek onun düşüncesi bunu sardı. Bir gün otururken ya dedi ki Allah'tan başka zengin var mı? Ben Allah'a Celle Celaluhu kendime ortak ettim. Diyor ki bir hisseyi Allah-u Teala'ya ayırdı. O hisseyi Allah yolunda sarf edecek. Ve diyor ben eminim ki adam fabrika sahibi oldu. Halen Allah-u Teala'nın hissesi orada bulunuyor. Allah diyor ki siz verin, ben de size vereyim. Ayet-i kerimede müminleri tarif ederken onlar gaybe inanırlar, namazları dosdoğru kılarlar ve mimma razaknahum yunfikun ve bizim onlara verdiklerimiz Allah yolunda infak eder. Mal vermişse malını infak edecek. Beden kuvveti verdiyse beden kuvveti, ilim verdiyse ilmini infak edecek. Şimdi bazı şeyler vardır. İnsan samimidir ama elinden gelmiyorsa Allah niyetine göre veriyor, değil mi? Resulullah Aleyhisselam diyor ki bir adama Allah ilim verdi, mal verdi. O ilmiyle malını Allah yolunda sarf etti. Birine de mal vermedi ama ilim verdi. O da dedi ki Ya Rabbi benim de böyle malım olsaydı ben Allah yolunda böyle sarf ederdim dese sevapta eşittir. Aynısı şerde de eşit.